Merhabalar. Garan'la bir bankacılık serisine başlayacağım. Şimdi Garan'ı daha önce bakmayalı çok uzun zaman olmuş. Buraya bir takım destek çizmişim. Bir trend aşağı, hafif aşağı yönlü bir trend çizmişim. O da hakkını vermiş. Maşallah. Yani bu çok üzücü. Şöyle söyleyeyim. Bu bir kere yani ülke ekonomisi için çok üzücü. Yani dünyanın neresinde olsa Garanti Bankası gibi bir bankayı işte bu kaç sent eder hesaplayın, 90-85 sent falan eder yani. 85 sente böyle bir bankanın hissesini zor alırsınız. Çünkü bireysel bankacılıkta Garanti Bankası tam bilmiyorum ama hani bir ciroları, rakamları falan ama özellikle bireysel bankacılıkta herhalde Türkiye'nin ya birincisidir ya ikincisidir büyük ihtimalle. Üstelik bankaların bilançoları da oldukça iyi geliyor. Kötü de gelmiyorlar. Karlılar falan filan. Ama ona rağmen maalesef yabancı yatırımcının en çok elinde olan kağıtlar banka kağıtları. Banka kağıtları maalesef satış baskısına dayanamıyorlar. Önce onu bir söyleyeyim. Teknik analizde evvela. Bunu başka BIST, daha doğrusu bankacılık endeksi videolarında falan çok detaylı anlatıldı. Yani unutmazsam koyarım. Sonda o küçük pencere var. Oradan o videoda bunun nedenlerini dinleyebilirsiniz. Bu zaten yani bizle alakalı bir şey. Tüm dünyada olan işler değil. Onu söyleyeyim. Şimdi Garanti Bankası şuradaki yani Mart 23 Mart seviyesi en alt gördüğü seviye, orayı da kırdı. Ve şöyle biraz büyüteyim de hani gözüksün. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yani başka videolarda da söyledim. Şimdi düşüş serileri maksimum 13 gün devam eder. Şimdi bunların yeşil olması sizi aldatmasın. Onu benim kullandığım mum şeyle, yani şöyle yapsak kırmızı olacak hepsi. Yani 13 günlük bir kırmızı serisi var. Yani Garanti Bankası yarın çıkar demiyorum. Yanlış da anlaşılmasın ama genellikle bu siyah mum paternleri 8, 10 ve 13 gün, maksimumda 13 gün görülür. 14 gün hiç görülmedi de demiyorum. Mutlaka görülmüştür 14 gün. Hani yarın için hemen Garanti Bankası acaba yukarı çıkacak demeyin diye özellikle vurguluyorum. Ama 13 günü tamamlamış. Şimdi bir tepki alımı olur mu Garanti Bankası'nda? Yani RSI 17 günlükte. Garanti Bankası'nın günlükte RSI'nin 17'ye düştüğünü bir bakalım. Bakalım.
Yani günlükte nereye geldik? 2011'e geldik. Var mı? Yok. Yani RSI 17.53. Türkiye 2011'den beri birçok olaylar, krizler, seçimler, şunlar bunlar gördü. O darbe gördü yani orada bile bu kadar gevşemedi. MACD sat veriyor. Onu da söyleyeyim. Ben bakmışken buna da bakalım. MACD sat veriyor. Bir önemi de yok zaten. Artık normal sat vermesi. Saatlikte baktığımız zaman yani bir tepki alımı hesaplayan varsa onlar için daha çok söylüyorum bunu. Hani hisseyi satamayıp stop koyamayıp yakalanan arkadaşlar için. Şimdi RSI şuralarda zaten çok düşmüştü. Ağustos başı Temmuz sonu. Orada bir tepkiler mepkiler geldi ama yok, hiç tutmadı. Saatlikte de RSI 24'te. Orada da çok düşük, aşırı satım bölgesinde ve şeyde MACD'de satta. Yani bir yerden şöyle bir şey yok. Tepki alımı olur, şu olur, bu olur gibi böyle bir işaret yok. Ama bakın günlük RSI'da dikkatinizi çekerim. Yani 17 daha nereye düşer bilmiyorum. Yani sıfıra düşecek hali var mı bu RSI'nin? Yani garanti bilmiyorum, bu kadar düşebilir mi? Tarih yazar herhalde. Dönüşle alakalı bir patern yok. Ama bu 13'ü de söyledim. Stop koyacak olan varsa, yani yeni alıp da bir stop koyacak olan varsa onu artık çok daha gerilerden bakacağız. Stop noktası benzer bir bulmaya çalışacağız. Yani 6.30 riskinize göre 6.30 6.40 ya da şurasına bakıyorum. Bir stop noktası olabilir. Zaten stop etmeyip bekliyorsanız artık o da o zaman da bir yukarı tepki hareketi bekleyeceksiniz. Burası bir direnç olur mu artık? 6.70, yani daha önceki biliyorsunuz düşüş çizgileri, yani destekler alta düşerse normalde direnç halini alır ama şimdi ben biraz duygusal mı konuşuyorum bilmiyorum ama ben bir daha yukarı hareketinde 6.70'in şuradaki 6.70'teki çizginin direnç olacağını da düşünmüyorum. Yani zaten bu fiyatta neyin direnci olacak ki çıkarken? O da ayrı konu. Bunun dışında garanti için söyleyeceğim bir şey, dikkatimi çeken bir şey yok. Şey için yukarı tarafta kısa süreli en azından bir çıkış başlar mı sorusunun cevabı 7.05'te. Yani bu 7.05'i bir kırarsa güvenli olmayan, bakın güvenli demiyorum, güvenli olmayan yukarı doğru belki birkaç günlük ya da birkaç saatlik bir çıkış, ama tabii 7.50'yi kırarsa biraz daha geniş zamanlı bir çıkışın işareti olabilir. Bunun dışında garanti için söyleyeceğim bir şey yok. İyi akşamlar.
Akbank'la devam ediyoruz. Şunu bir kaldırayım. Artık bu pek işe yarayan bir şey değil. Aynı yani profiller garantiyle falan aynı Akbank'ın. Maalesef işte hacim şöyle, şu kırmızı hacime bakın. Sondaki şöyle bir geri gidelim. Böyle bir hacim ömrü hayatında Akbank görmemiş. Kötü tabii, çok kötü. Yani satılıyor inanılmaz bir şekilde kağıt satılıyor. 4.70'e düştü. 23 Mart'ta falan da rahmet okuttu. Yani orada 5.05'te en düşüğü. 4.70'te gerçekten şey yani rekorları kırıyoruz, öyle söyleyeyim. RSI 16.65. De biraz evvel garantide baktım, izlediniz. Burada da bakalım böyle bir RSI seviyesi var mı? Bakın şurada benzeri var. Garantide yoktu mesela. 29 Mayıs 2012'de Gezi protestoları sırasında var. Onun dışında birçok olaylar oldu. Böyle bir RSI, böyle bir seviye olmadı. Yani bir tepki yukarı doğru en azından bir tepki gelecekse artık RSI'ler burada. Yani burada gelmeyecekse nerede gelecek? Onu da merak ediyorum. Yani yarın gelir demiyorum ama bunun da düşüş paterni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yani aslında garanti için biraz evvel ne söylediysem aynısı Akbank için de geçerli. O da 13 günlük o siyah mum serisini yapmış. İşte orada 8, 10 ve 13 biliyorsunuz. Yani genel orada söyledim, burada da söyleyeyim. İkisini birden dinliyorsanız beni affedin. 13 günden çok olmaz demiyorum ama genellikle 13 günden sonraki günler bir tepki görülür. 13 sıralı o siyah mumdan sonra bir yukarı tepki en azından görülür. Bu tabii çıkış olacağı anlamında gelmez. Hani buradan döndü yukarı mı gidiyor demeyelim. Ama böyle bir şeyimiz var. Bir paternimiz var. Yani kısa süreli bir çıkış akımı için 5.20 daha yani güvenli olmayan bir seviye. 5.50 ve üstü biraz daha en azından işler düzelebilecek mi? Acaba düzelir mi diyeceğimiz bir seviye olur. 50 günde 5.77'de oranın üstüne tabii çıkarsa o zaman başka şeyler konuşuyor oluruz. Daha yukarısını konuşuyor oluruz ama şu an kısa vadede acaba bu düşüş biter mi? Seviyemiz 5.20. Akbank'ta başka bir şey var mı dikkatimi çeken? Şu anda yok. Herhalde bakmadığımız bir şey de yok. Bir de İş Bankası'na bakalım. Tabii İş Bankası da çok geri kalmadı diğer bankalardan. Niye kalsın? Şimdi orada farklı olan bir şey, bir dakika şuna bir bakalım.
İş Bankası arada bir beyaz mumu yaptı. Ben bunun bir anlamı var mı derseniz yok. Onu söyleyeyim. Diğerleri 13. siyah mumlarını yaptı. İş Bankası sadece ufak bir düzeltme yaptı anlamına gelir. Başka da bir anlama gelmez. Yani bir dönüş falan da simgelemez. O da artık Mart seviyesinin altına indi, iniyor gibi bir şey var. Burada stop olmak isteyenler, yani Mart seviyesinin buraya kadar olmadı, yani yukarıda buraya kadar olmadıysanız zaten artık bekliyorsunuzdur. Ama burada bir stop seviyesi arayan varsa alıp da 4.50 bir stop seviyesi olarak belirlenebilir. Öncelikle onu söyleyeyim. Şöyle de koyayım şuraya. Fibo çekerim ama hiçbir anlamı yok. Zaten son kademesinde Fibo'nun. Onu söyleyeyim. Onun için hani buradan henüz yukarı doğru bir hareket ne zaman olur bilmiyoruz. O yukarı doğru giderken o seviyeleri takip ederiz. Kısa süre bunda da bir hani kısa süre yukarı bir hareket bekleniyorsa önce 4.86 ve 5.07'nin sırasıyla kırılması gerekir. Daha orta ve uzun vade en azından bir aylık 2 aylık bir yükseliş işareti de 5.19 kırılmasıyla gelecektir diye düşünüyorum. Bunun dışında şeye bakalım. Bunda tabii RSI biraz daha tepkili. Biraz önce gördük. Akbank ve Garanti neredeyse tarih yazıyor düşüşte. Ama iş biraz daha yani 23 belli ki bir şey olarak görülmüş. Yani şu seviye bir fırsat olarak görülmüş ki ertesi gün şöyle yeşil bir mum yapmış. Ama tabii düşüşü yavaşlatmış, öyle söyleyelim. Tutamamış şimdilik, yavaşlatmış. Saatliğinde var mı dikkat çeken bir şey, ona bakalım. Yok, yani saatliğinde de böyle dikkat çeken bir mum, bir yapı. Maalesef bakalım biraz daha göremiyoruz. İşte şurada siyahları çok da şey yapmadan, zorlanmadan biraz uzun mumları yapmış. Sonra da zaten seansı kapatmış. MACD burada da sat veriyor. Zaten normal. RSI'da 34'te bir dönüş işareti maalesef henüz yok. Ama bir tepki olur mu olamaz mı onu göreceğiz. Bundan sonra Yapı Kredi'ye bakalım. Yapı Kredi bir yabancı alımıyla falan daha iyi tepki veren bir bankaydı. O da zannediyorum Mayıs ya da Nisan sonuydu. Böyle bir 2 liralardan Yok, Mayıs başıymış işte 2 liralardan 2.40'lara kadar hızlı bir tırmanış yaptı ama maalesef o da çok iyi durumda değil şu an. Bir yapı var mı dikkatimizi çeken? Yok, düşüş devam ediyor. Yani bir formasyon dönüşle alakalı bir şey yok. Özel bir düşüş formasyonu da yok. Şu an sadece artık yani düşüşü yavaşlatacak bir şey arıyorum ama sadece düşüşü gösteriyor. Şey önemliydi. 236'da 2.08 seviyesi önemli. Yani bir tepki olur da üstüne çıkarsa ve üstüne kalabilirse bize direneceğini en azından kağıdın belki anlayabiliriz. Ama bugünkü kapanışı tabii o seviyenin biraz altında. Nerede? Kapanış 2.06'da. 2.08 arada çok bir şey yok. Olur ya yukarı bir tepki yaparsa, fırsat olarak görürse piyasa bu fiyat buranın üstünde, yani 2.08'in üstünde durmasa iyi olur, öyle söyleyeyim. RSI 26, MACD sat veriyor. Yani RSI Mart seviyesi kadar tabii düşmedi. Dediğim gibi yani bakın bir düşüşten sonra bir ufak bir tepki hareketi. Çok büyük değil ama bu iyi bir şey. Onu söyleyeyim. Ama Yapı Kredi'de daha önce tabii RSI'de çok aşağılar gözükmüş. Yani bu seviyeden çok aşağılar gözükmüş. 20'ler falan yaşanmış. Dolayısıyla gerçekten yukarı bir tepki, yani daha kuvvetli bir tepki için bu tür seviyeler beklenebilir. Tabii bu şey de var. Bu şimdi bir toplantı var. Merkez Bankası'yla BDDK banka yöneticilerini çağırdı. Bu mevcut durumla, doların yükselmesiyle falan alakalı bir toplantı olacak büyük ihtimal. Bakalım o toplantıdan neler çıkar ve bankacılık endeksini nasıl etkiler onu da göreceğiz. Bunun dışında bankacı için şu videomda başka bankaya bakmayacağım. Videoda şey söylemeyi de unuttum aslında, başında söyleyecektim. Artık sonunu dinleyen varsa ETF'ler Türkiye için çok düşük. Eksi 6,5 şu anda yüzde. Bu yarın bankacılık dahil olmak üzere birçok endeksi de kötü etkiler diye düşünüyorum. Yani o yüzden yani dinamik olmakta fayda var. Öyle söyleyeyim. Burada stop yapmayı düşünen varsa, yani bir stop seviyesi arayan varsa şurada 1.98.6'da stop olabilir. Onu da hatırlatayım. Hepinize iyi akşamlar.